Dün terörist başı Öcalan'ın yakalanıp Türkiye'ye getirilişinin yıl dönümüydü. Bu bahaneyle gün boyu eylem yapan terör yandaşları gecede boş durmadı. İşte sokakların savaş alanına döndü o görüntüler.
Bölücübaşı Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilişinin on altıncı yıl dönümünde birçok ilde olaylar vardı. Gaziantep'te eylemciler tarafından polise atılan bir bomba işte böyle patladı. Yurt genelinde gündüz başlayan eylemler gecede sürdü. Burası İstanbul Beyoğlu. Dolapdere Hacı Ahmet Mahallesi'nde toplanan kalabalık bir grup, Öcalan'ın yakalanma yıl dönümünü bahane ederek korsan gösteri düzenlemek istedi. Polisin dağılın uyarılarına rağmen göstericiler havai fişek ve molotof kokteylleriyle karşılık verdi. Ok Meydanı'nda da gece hareketliydi. Şark Kahvesi önünde toplanan terör yandaşları çevredeki dükkanlara molotof kokteylleriyle saldırdı. P K K yandaşları kendilerine müdahale eden polis araçlarını da hedef aldı. Hakkari'de de gündüz ayrı, gece ayrı olaylar vardı. Yolları ateşe veren terör yandaşları Hakkari-Van karayolunu trafiğe kapatıp kimlik kontrolü yaptı. Diyarbakır'da da benzer görüntüler vardı. Bağlar ilçesinde bir grup terörist yoldan geçen araçları durdurarak kimlik kontrolü yaptı. Yaklaşık bir saat kontrol yapan teröristler polisin bölgeye gelmesiyle dağıldı. Batman'da ise on beş Şubat gerilimi silahlı saldırıya dönüştü. Abdullah Öcalan'ın Kenya'dan Türkiye'ye getirilişinin on altıncı yıl dönümünü protesto eden bir grup gösterici, İluh mahallesinde bulunan Şehit Özkan Kocael Polis Karakolu'na silahlı saldırı düzenledi.
Uzun namlulu pompalı tüfeklerle karakola ateş açan göstericileri polis havaya ateş açarak püskürttü. Saldırıda bir polis memuru yaralanırken P K K yandaşları ara sokaklara kaçarak izlerini kaybettirdi.